Merhaba çocuklar, Oyuncak Dünyası kanalına hoş geldiniz. Acaba bu sarı paketimizde ne var? Hadi açalım. Sevimli kahramanlar Bul-tak yapbozu. Şimdi birbirinden eğlenceli karakterlerimizi tanıyalım. Bu videomuzda hem sevimli kahramanları hem de 1, 2, 3 sayılarını ve A, B, C harflerini öğreneceğiz. Haydi eğlenerek öğrenelim. Road Runner koşmayı çok sever. Tweety ve Bugs Bunny. Sylvester, Tazmanya canavarı. Daffy Duck, Çakal. Evet, sevimli kahramanlarımızı bitirdik. Şimdi sayılara geçelim. 1. Bir tane Bugs Bunny. 2. 1, 2. 2 tane Taz. 3. 1, 2, 3. 3 tane Lola.
A, B, C, D, E, F, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
A. Aslan, arı, A. B. Balık, balina, B.
Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
C. Ceylan, ceviz, C.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,
Haydi parçalarımızı yerlerine koyalım.
T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
1,
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
2, 3, A, B, C.
Now I know my ABCs.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Next time, won't you sing with me?
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.